Bu saatten sonra diyor, yani Birleşmiş Milletler işte sözleşmeleri, insan hakları beyannamesi diye bir sürü sözleşme var değil mi? Bunlar diyor şu anda geçersizdir. Şimdi biz de Türkiye olarak yani Amerikan Dışişleri Bakanı ile yaptığımız görüşmede de aynı şeyi vurgulamıştık.
Geçersiz tabii. Tabii. Tabii.
Demiştik ki onlar moral high ground diyorlar. Yani yüksek ahlaki değerler. Hakan Fidan e, Amerikalı mevkidaşına şunu diyor mesela. Diyor ki ya siz eğer bugün bu işe karşı çıkmazsanız yarın yüksek ahlaki değerler diye topluma sunduğunuz neyi göstereceksiniz diyor.
Bir şey kalmadı ki.
İşte belki Batı dünyasındaki o bazı insanların İslam'a yönelmesinin nedeni bu olabilir mi hocam?
Tabii bu olacak. Birincisi bu. Yani bugüne kadar kendileri için hak sayılan, kendilerine özgürlük olarak verilen, Batı toplumu için altın tepsilerde sunulan bu bütün haklar sadece Müslüman olduğu için, Filistinli olduğu için o insanlara hak sayılmıyor. Burada iki yüzlü. İki yüzlü olmaktan da öte bir masum gösteren masum yüzü var Batı'nın, bir de canavar yüzü var. O hep masum yüzünü gösteriyor dünyaya ama içinde bir canavar var. O canavarı şimdi insanlık keşfetti. Boyası, foyası döküldü. Boyamalar falan hepsi kaplamalar üstünden kalktı. Bütün çıplaklığıyla Batı'nın gerçek yüzü, kanla beslenen, kuntakintelerle beslenen, Afrika'nın bütün yeraltı, yerüstü zenginliklerine ve üzerine efendim sermayesiyle kendi saltanatını kuran Batı'nın gerçek yüzünü şimdi görüyoruz. Gizleyemedi bu sefer. Hamas Batı'nın yüzündeki maskeyi çekti, arkasındaki canavarı dünyaya gösterdi.
Evet.
Bunu bugüne kadar da kimse bu kadar net yapmadı.